Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın onuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dur. Bir iskele yapacağız. Ve yeni bir maden buldum. Burada mıydı? Hazır mısınız? Yorumlarda tahmin edin bak. Direkt izlemeyin. Bir tane dünyamda buldum. Daha da bulamadım. Ve bu bakır buldum. Şimdi bu bölümde yine madene gideceğim. Ama elmas veya netherite'e gitmeyeceğim. Bakır, demir, altın falan bulmaya çalışacağım. Doğru. Bu, bu değil. Heh, iskeleler. Bir sürü iskelem var. Ve bu bölümde bol bol demir kazma yapmalıyım. Bunun için de ne yapmalıyız? Çabuk. Bir üç tane yapalım. Bir, iki, üç. Tamam. Daha da yeter. Bu kadar fazla yapmayalım. Bazı şeyleri bırakayım ben. Ben kendime yeni bir sandık yapacağım ya. Doldu çünkü. Bir tane yapabilirim. Dur, bir yere sandık koymuştum da. Heh, burada. Hop, yok, hayır, demir kazma. Ve bol bol meşale lazımdı. Zaten o hazır. Şimdi ben o madene gidip gidiyorum. Orada görüşürüz. Evet. Madene geldim. Şimdi bakır zamanı. Ah. Aha. Ben bunlardan arıyordum işte. Hop, aldık. Ah, bu da ne? Aksoliti. Su samanderleri. Ah, ana, ana. Ben de düştüm. Ya. Ya bunların tatlılığına bak. Aksoliti.
Bana baksana. Şş. Bak. Bir sonraki bölümlerde sana balık vereceğim. Tabii şu an balığım yok ama. Ay. Sen suda gidersin, karada değil. Tamam. Buradalar. Biraz tatlılık yapmış olabiliriz ama. Şimdi ciddileşelim. No, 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 no. Ya Allah. Tamam. Suya atladık. No, no, no. Ay. Tamam, tamam, tamam. Aa bakır. Biraz farklı ama. Sen neredesin ya? Tamam. Bu ne? Ham bakır. Bu bakırlarla ne yapalım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Mutlaka. Zorunlu değil yorum yazmak ama siz yazabilirsiniz. Hop bakır. Öleceğim diye korkuyorum. Dur dur dur. Buradan çıkalım. Bak gene buradasın ha. Hayır. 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 Yandı. Hayır ya. Bu videoda öldü ya. Of. Daha yaşayacak çok yılı vardı. Of ya. Of. Ya Minecraft ya. Ah demir. Ama çok mutsuzum. Elmas bulsam bile sevinmem. Oradan biri bir şey dedi ama.
Hayır ya. Of. Ah. Keşke biraz daha yaşasaydı. Hasar yiyorum. Ben bunları da toplayacağım. Bunlar güzel bloklar. Ama kurt nasıl öldü? Hala onu şaşırıyorum, üzülüyorum. Aa. Ona ne diyelim? Onun cenazesini yapacağız. Ama adını ne koyalım cenazede? Aa, bakır. İşte bu. Gene buldum. Of ya. Of. Bu kötü oldu.
Hayır, no no no. Oh, tamam. Güzel. Hmm, nedir taşı? Ya bak burada altın var. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer böyle daha fazla video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.